Herkese merhaba. Durun durun, çıkmayın. Bu benim kanalım. Arkadaşlar, bugün çantamda ne var videosu çekiyorum. Kuzenim benden galiba istemişti bu videoyu. Bilmiyorum evde mi çantamda mı? Okul yok ama ben de çantamda ne var göstermek istedim. Herkesin bayılabileceği şeyler var. Nasıl mı? İşte bu videoyu izle ve gör. İlk önce böyle mavi siyah tonlarında kalem kutu. İçinde ise gösteriyorum ama bu. Lütfen, lütfen bu. Daha çok var, merak etmeyin. Bu daha bir şey mi? Değil. Ve siyah da çıkıyor. Koyayım ben şöyle hepsini. Tekrar mavi çıkıyor. Tekrar mavi çıkıyor. İki tane daha mavi çıkıyor. Bir tane daha mavi çıkıyor. Maviye yapılmış bir şey galiba. Hepsinin markasından markasına kadar her şeyini söyleyeceğim. Başka daha güzel şeyler var. Kızlar, bu videodan çıkmayın. İlk önce Sududu markasını şöyle tahta kalemi yazıyorum bakayım. Yazıyor. Bravo. Tebrikler. Sududu markasının tekrar kırmızısı bakayım yazıyor mu? Yazıyor. Bravo. Tebrikler. Yazmaya kalem yok. 8. sene kalma. 8 sene önce sayın. Silinmeyen oldukları için çok az değil veriyorum. Evet. Silin. Ah. Ben biliyordum ama yani. Asetonla gider bu değil mi? Bakın bana bir şey değil. Asetonla gidecek. Umarım. Bu ne be? Ay bu sönük gitmiş kız bitmiş. Ne markasıymış? Aa, diğer markasını söylemedim. Beach. Konfe konfe. Beach'in markası. Beach. Şöyle hatta daha okunur bir şekilde. Anlayan anladı. Anlayan anlamayan anlamayanlara söylesin. Bu da whiteboard. Board. Beyaz tahta kalemi anlamında. Anladık, tamam. Beyaz diyor, mavi çıkıyor. Bu ne? Siliniyordu değil mi abi? Kalem yazmıyor yani, yazsa şey. Aha, tabletle bunu oynatabilir miyiz lan böyle? Uhu. Deneyeceğim. Onu da videosunu atarım. Ne markasıymış? High Text Permanent. Yavaş geçeceğim. Çok acele ettim düşündüm. Ve Beach'in tekrar bir markası çıkıyor. Aynı kalem. Bakalım bu yazıyor mu? Bu da yazıyor.
Silinmiyordu. Ben de çıldırıyordum. Bu da yine biçim markası, göstermeme bile gerek yok. Bu silinmiyor işte. Ben derste bununla yaptım, silinmedi. Hoca da beni dövdü. En azından silinenleri sileyim de. Bunu da silmiş. Tamam, bunları tekrar yerine koyuyorum. Bütün markalarını gösterdim teker teker. Geç. Return text bir şey işte. White Bright beyaz tahta kalemi. Studio markası siyah kalem. Studio markası kırmızı kalem. Studio markası mavi tahta kalem. Bunlar erkeklere göre bir şeydi bence. Yani kızlara da göre bir şey. Tahtaya kalktıklarını kullandıkları bir şeydir. Ama şu an okul olmadığı için bahsedemiyoruz. O yüzden bunu çantamdan çıkarıyorum. Neden koydum ben de bilmiyorum ama olsun. Şimdi herkesin merak ettiği kaç tane varmış o malzemeler. 5 tane kızların en çok bayıldığı şeyler. Görelim. Not kağıdı. Şöyle yapraklı sarı. Her rengi vardı bunun. Mükemmel. Kızlar böyle yapıştırmalı şeyleri sever. Ben de severim zaten. Kız dediğim göre. Ben de bir kız. Şimdi bayılacağınız şeyler geliyor. Yeşil kalemden mavi kaleme kadar, mavi kalemden sarı kaleme kadar tükenmez markalarını açıklayacağım. Sarı kalemden pembe kaleme kadar her şey var. Geçiş olmadığını biliyorum ama yine de yapmak istedim. Bakın markaların hepsini okuyorum. Ama okunacak gibi değil. Ne markaymış? Birinde güzel yazma. Madame Color. Şöyle göstereyim, görebiliyorsunuzdur. Şöyle var. Moru vardı, kardeşim aldı. Şöyle 4 tane güzel, birbirinden güzel renkler. Tamam, bunları da koyuyorum. Yani gerek yok. Ve o bomba getiren eşyalar. Allah, korktum. Evet. Ve şu her rengi indirdiğinizde yazıyor. Ben de ilk başta gördüğümde inanmadım. Her yerde görmüştüm. Bu video için aldım. Almıştım zaten önceden, bu videoyu kurdum şimdi. Şimdi o bomba iki tane eşyalar kaldı. Onlar da geliyor. En bombasını en sona sakladım. Şöyle açıyorum. Güzel bu da bence yani. Sevinebilecek bir şey. Doğum günü hediyesi olarak çok güzel verilebilir insana.
Şöyle düşmüyor. Kalkıyor, düşmüyor. Şöyle renkli. Kapatıp böyle böyle olanlar beğensin, olmayanlar ise yorum yapsın. Şimdi o bomba eşya geliyor. Çok korktum. Şöyle dörtlü. Herkesin bayılarak sevdiği dört renk. Yeşilden turuncuya. Turuncudan pembeye. Pembeden ise sarıya dört tane güzel renk. 12 lira dört tanesi. Ama bunların bir tane büyüğü zaten tek 12 lira. Buydu video. Arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Markalardan markaya. <gasps> Markasını söylemeyi unuttum. Bunun markası yok yani. Normal marka bu. Studio markası, yine şöyle göstereyim. Aa, reklam yapıyorum evet. Gelin lütfen. Ufer markası. Kızmayın lütfen bana. Uhu. Reklam yapmak benim işim. Görüşürüz.